Türk savunma sanayi, su üstünde sessiz ama ölümcül bir güç geliştiriyor. Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi tarafından geliştirilen PİRANA KİDA olan bu insansız deniz aracı, kamikaze görevlerde kullanılmak üzere tasarlandı. Son testlerde, 3,5 metrelik küçük ve zor tespit edilen bir hedefi tam isabetle vurdu. Hedef tamamen imha edildi. Bu, Piranha'nın gerçek savaş koşullarındaki etkinliğini açıkça gösteriyor. PİRANA KİDA, düşük maliyetle yüksek etki sağlamayı amaçlıyor. Asimetrik harp ortamları için birebir. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Yani bu araç denizin üzerinden gidip kendini patlatarak mı görev yapıyor?
Aynen öyle. Çarpma anında infilak ediyor. 65 kilogramlık bir harp başlığı taşıyor. Bu harp başlığı 50 kilogram yüksek patlayıcı ve 15 kilogram ön delici yapıdan oluşuyor. Yani sadece yüzeyi değil, zırhlı hedefleri de yok edebiliyor.
Peki bu kadar küçük bir araç bu kadar güçlü olabiliyor mu gerçekten?
Kesinlikle. Su jeti itki sistemiyle 92 km/saat hıza ulaşabiliyor. Bu, onu hızlı ve ölümcül kılıyor. Hem uzaktan operatörle, hem de tamamen otonom şekilde görev yapabiliyor. Gelişmiş görev bilgisayarı ve elektro-optik kameralarla hedefini yüksek hassasiyetle tespit ediyor.
Karıştırma sistemlerine karşı dayanıklı mı?
Evet. Karıştırmaya karşı özel sistemlerle donatıldı. Kompakt yapısı sayesinde de radarlar tarafından kolayca fark edilemiyor.
Yalnız mı çalışıyor, yoksa birden fazla araçla görev yapabiliyor mu?
Sürü konseptine uygun tasarlandı. Birden fazla pirana aynı anda eş zamanlı saldırılar gerçekleştirebiliyor. Hedefe yaklaşırken sessiz, çarptığında ise yıkıcı.
Bu, Türk Deniz Kuvvetleri için büyük bir avantaj demek.
Kesinlikle. Su jeti itki sistemiyle 92 km/saat hıza ulaşabiliyor. Bu, onu hızlı ve ölümcül kılıyor. Hem uzaktan operatörle, hem de tamamen otonom şekilde görev yapabiliyor. Gelişmiş görev bilgisayarı ve elektro-optik kameralarla hedefini yüksek hassasiyetle tespit ediyor.
Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zil butonunu açmayı unutma. Gelecek videolarda görüşmek üzere.